Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Yine bir multimetre incelemesiyle karşınızdayım. Bu seferki konuğumuz WinAPEX. Bu ET8104 modeliyle karşı karşıyayız. Burada tabi Çince yazdığı için bir şey anlamıyoruz ama ET8104 9999 count bir multimetre. Hiç lafı uzatmadan açıp bakalım. Tabi ucuz bir kutuda geldiğini görüyoruz. Parayı kutuya değil ürüne yatıralım demişler. Mal bu. İçeriğine bakalım. Sıcaklık probumuz var. Ayrılabilir cinsten. Ucuz yollu standart bildiğimiz K tipi sıcaklık probu. Temel problarımız var. Onlara da bakalım. Boyutuna bakalım. 1 metre. Gördüğünüz gibi iğne uçlu değiller. Ama uçları bayağı sivri. Standart bildiğimiz prob gibi ama uçları sivri. Can acıtır yani, öyle söyleyeyim. Kötü değiller. Bayağı esnek, silikonlu gibi geldiler ama hiç sanmıyorum çok kaliteli bir şey olduklarını. Zaten şuralardan da biraz esniyorlar. Hani bastırırken de bir esneme görüyoruz. Şu tarafta bir esneme görüyoruz. Ama kullanılır mı? Kullanılır. Açıkçası ben bunları iğne uçlu proplardan daha çok seviyorum. Daha çok beğeniyorum. Daha kullanışlı buluyorum. Bir kullanma kılavuzumuz var. Handheld Multimeter diyor. Elde tutulan el tipi multimetre. Multimetremizin adı bu. 9999 Counts. Pocket Digital Multimeter User Manual. Yani cep tipi dijital multimetrenin kullanma kılavuzu. Kılavuzda ekstra hiçbir şey yok. Onu yapar, bunu yapar, şu özellik, bu özellik diye yazıyor. Bir şeyleri öğrenmek için yine de kurcalamakta fayda var. Bunları gözden geçirirsiniz olur da alırsanız. Evet, geldik mala. Küçücük bir multimetre. Zaten PTT kargo bunu getirdiğinde ben bunun boyutunu anlamıştım. Ha tamam demiştim, bu böyle bir şey. Kıyaslama yapmak gerekirse bu akıllı multimetre. Daha da kıyaslama yapalım. Tabii neyle kıyaslayacağız? Bununla kıyaslayabiliriz. Bu biraz büyük çene bir multimetre ama daha da kıyaslamak istiyorsanız artık yani biliyorsunuz dünyanın en iyi multimetresi. Bu da böyle küçücük, ufacık, tefecik bir multimetre. Ne güzel durdular değil mi ya? Şimdi bu multimetreye gelirsek dikkatimizi bir şey çekmiş olmalı. Siyah ekran. Bu ekrana ters LCD diyorlar veya bunun teknik adı EBTN. Enhanced Black TN Panel diye geçiyor. Siyahı geliştirilmiş TN panel. Şimdi normalde bu tip şeyler kullanılır. Bakarsınız mesela arka plan bir renktir. Yani beyazdır aslında. Bunun üzerinde siyah siyah şeyleri görürüz. Bunda arka plan siyah, ön tarafı görüyoruz. Aslında bildiğiniz bunun tersi. Peki bu nasıl böyle gösterebiliyor? Çünkü Bu ekran aslında böyle gösteriyor. Gözle normal şartlarda görmenize imkan yok gibi bir şey. Açık havada güneşin altında belki biraz görürsünüz. Karanlıkta falan görme şansınız yok. Şu an stüdyo ışıklarında bu kadar bir görüntü var. Başka da hiçbir şey yok. Bunun arka plan aydınlatması açık geliyor ve çalışması boyunca da açık kalıyor. Bunun bu kadar güzel görüntü, bakın şu yanda daha çok. Şurada bir görüntü hafif bozuluyor. Şurada daha değil. Karşıdan bakarken de iyi. Bunu neyle sağlıyor? Dedik ya, açık olan yerler aslında görünür oluyor. Arka planda da aydınlatma tamam beyaz bir alanı aydınlatıyor. Değişik bir tasarım ama gereksinimi şuradan iki tane ışığın, zaten buradan ışık sarkmaları da görünüyordur. İki tane ışığın sürekli yanmak zorunda olması. Bu da tabii pili bitiren bir şey. Cihaza geri dönersek adında bahsettiğimiz gibi 9999 count. Bu güzel bir şey. DC voltta %0.5 hassasiyette, alternatifte %0.8 hassasiyette. Standart aslında oldukça güzel bir cihaz. Alternatif gerilim var. DC gerilim var. Milivolt var, alternatif DC. Buradan seçim yapılabiliyor. Dörtlü ana alanımız var. Direnç ölçebiliyor, diyot ölçebiliyor, süreklilik var, kondansatör var. Frekans ölçebiliyor, duty cycle ölçebiliyor. Amper bölümümüz var, DC-AC. Miliamper bölümümüz var, DC-AC. Sıcaklık ölçebiliyor. Bir de tabii tanıdık bildik NCV ölçebiliyor. Tam takım bir multimetre. Neden tam takım? Select'imiz var bunların arasına geçiş yapabilmek için. Hold var, range var, relative var, max min var. Daha ne olsun ya? Harbiden tam takım bir multimetre. Hatta çevirirsek görünüyor mu bilmiyorum. Burada feneri de var. Feneri nasıl yakıyoruz? Bir açalım. Şuna basılı tutuyoruz max min'e. Feneri de hani yanıyor. Bir tane led koymuşlar. Yoklukta iş görür. Gerçekten küçük, ufacık tefecik bir multimetre. Yani cep tipi diyorlar ya, tam cep tipi hakikaten. Biraz kalın cana. Yani cebi en azından dışarıda taşımak için uygun. Neden? Bakın lastikleri var. Ve şu aralıklar multimetre boyunca devam ediyor. Bu araya bir giriyor. Aslında haberiniz bile yok bunun şey oldu. Elinize aldığınızda lastik korumasının olduğunu bile anlamıyorsunuz. Ekranı bile koruyor yukarıda olduğu için. Bu muazzam. Bunu çok beğendim. Bu da öyle bir sıkı sarmış ki bunu buradan çıkarmanız bile zor oluyor, öyle söyleyeyim. Gayet güzel. Çok sıkı geçiyor. Hemen çevirelim. Bir ayağımız var. Ayağını açıyoruz. Koyuyoruz. Oldukça sağlam duruyor. Cihaz ağır bu arada. Niyeyse ağır hissettiriyor ve ağır. Şu ayağını şey yapmadan tuşlara basabiliyor muyuz? Çatır çatır basılıyor. Biraz oynuyor ama tuşlar sert. Ama basılabiliyor mu? Basılabiliyor. Ayağının altında bir vidamız var.
Vidamız captive değil. Düşüyor. Cihaz pille gelmiyor. Aslında kılavuzu da pille geliyor yazıyor ama geri kalan her yerde pilsiz gelir yazıyor. Çakma somun var. Gayet güzel. Aç kapa aç kapa yaparken burayı yalama etmeyeceksiniz. Çünkü burayı bol bol aç kapa yapmanız gerekecek. Oraya geleceğiz. Dedik ya, panel biraz sıkıntı. Bu pilleri ben taktım. Bu arada şarjlı pil de taktım. 1.2 voltluk tam şarjlı pil de taktım. Bitik pilleri taktım. Çalışmadı cihaz. Daha doğrusu cihaz açıldı. Arka plan aydınlatması açılmayınca ekranı göremedik. Neyse, bu pilleri takınca oldu. Siz buna yine bir alkalin pil uydurursunuz. Çünkü 2.3 volta kadar ölçüyorum diyor. Şarjlı piller zaten 2.4 volt yapıyor aşağı yukarı. Biraz daha fazlası yapıyor tam şarjlı olduğunda. Sık sık şarj etmek zorunda kalırsınız. Bulursanız ucuza alkalin pil alın. Bir şarjör takın. Şimdi gelelim cihazımıza. Açık dururken ara ara bipliyor. Böyle 4-5 dakikada bir ya da dakikada bir bilmiyorum. Bir bip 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 sesler geliyor. Onu çok beğenmedim. Herhalde hani ekran açık biliyorum ben. Beni burada unutma diyor. Arkasında herhangi bir askı veya prop takma bölümü yok. Burası ilginç. Genelde görürüz multimetrelerde, özellikle Çin mallarında. Şurada bir buzzer yeri düşünmüşler diye tahmin ediyorum ama yani burada bir ya da bir cihaz, bir askı aparatı takma yeri gibi de olabilir, bilmiyorum. Ama içerideki görüntü sanki buzzer yeri gibiydi. Ama buzzer da tam şurada bir yerde duruyor. Onu da anlamadık. O zaman biraz testlere başlayalım değil mi? AO test sahneye girsin. Evet, hazır mıyız? DC volt'tan başlayalım. 0.1 volt, 1.8, 3.3, güzel, bu zaten biraz düşüktü. 5 volt ve besleme girişimiz 7.82. Çalışma hızını görüyorsunuz. Çok hızlı değil. Saniyede 3 kere olduğunu iddia ediyor. Sanmıyorum. 2,5 kere falan herhalde. Çünkü saniyede 3 kere güncelleyen multimetre bundan biraz daha hızlı olması lazım. Belki de çip öyledir ama üzerindeki referans gerilimleri vesaire çok hassas olamadığı için dirençler daha ucuz modellerden kullanıldığı için belki de yavaşlamak zorunda kalıyordur cihaz. Ona bir şey diyemeyeceğim. Voltajları da gayet güzel ölçtük. Milivolta gelelim. Milivoltta 0.1'i ne kadar güzel ölçebiliyoruz? Gayet güzel. 1.8 tabi beğenmedi. Gayet güzel. Milivolt ölçümü de bu şekilde. Gelelim. İlk geldiğinde bakalım dirençte kalıyor. Select'le değiştiriyoruz. Süreklilik testi. Diyot, kondansatör, direnç. Evet. Şimdi mesela süreklilik testini aldım. Geri geldim. Geldim yine şeye geçti. Tanıdık bildik artık multimetre çipinin hareketleri hafızada tutmuyor. Direnç ölçelim.
Şurayı böyle bir bakalım. Allah'tan sıfır ölçecek ha. Birbirine de ediyoruz. Yani ölçene kadar canı çıktı. Şimdi bu 0.22 ohm'u çok ölçmesini beklemiyorum tabi. Tek kademede ne kadar olabilir? 0.5 ohm'da da aynı şey geçerli. 1 ohm. Ha gayret, ha gayret. Evet. Yani bu ben ucuz yollu multimetreyim diyor. 10 ohm, 100 ohm. Güzel ama ben bu ekranı beğendim ha. 1 kilo ohm. 10 kilo ohm. Gayet güzel. 100 kilo ohm. Güzel. 1 mega ohm. Güzel. Şimdi çıkar meydana. 10 mega ohm. Bak 10 mega ohm'da da şaşırmadı. Burayı beğendik. Kısa devresi zaten böyle. Hemen bir select. Geldik süreklilik testine. Biraz şey kalıyor dikkat edersiniz. Bir de şunu gördünüz mü? Bip öttüğü zaman ekranın parlaklığı kısılıyor. Artık voltaj mı göçüyor? Bize bir şeyler mi anlatmaya çalışıyor? Hiçbir fikrim yok. Biraz bir latch kalıyor. Yani kilitli kalıyor. Yani peş peşe bip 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 yaptıramıyorsunuz. Bunu sevenler var. Fluke'larda falan da böyledir bazılarında. Bu da bir tercih meselesi. Ben çok sevmiyorum. Bunu çünkü neden sevmiyorum ben? Şu cihazda gösteriyorduk yani. Bunun üzerinde 4 tane ground var. Bakın aslında gayet hızlı ölçüyor. Ama kaç tane kısa devre olduğunu göremiyorsunuz bakın. Normalde 1, 2, 3 ve 4'ü göstermesi lazım. 4 kere bir ötmesi lazım. Yavaş çekersem güzel. Hızlı çekersem neredeyse tek ötüyor. Bunu zaten önceki videolarda görmüşsünüzdür. Ben çok beğenmiyorum ama dediğim gibi bunu beğenen de çok. Burayı beğendik ama şu ilk hareket güzel. Bu iyi, bu başarılı. Bu çoğu cihazda göremediğimiz fonksiyon. Sırada kim varmış? Diyot. Diyot ölçelim. Tanıdık bildik diyot. 0.6. Probların ucu altın kaplama değil, altın kaplama olmadığını belli ediyor açıkçası. Schottky'miz 0.29. Güzel. Kırmızı led gösterdi. Sarı gösterdi. Yeşilimiz tamam. 2.52 gayet güzel. 2.62 gayet güzel. MOSFET ölçelim. 52. Tetik verelim. Düştü. Tetiği bozalım. MOSFET'te ölçebiliyoruz. Yani MOSFET'te ölçemeyen multimetre görmüştük hatırlarsanız. Bunda öyle bir olay yok. Hertz diyor. Hertz ölçelim.
Artıralım, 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 artıralım. 250'ye kadar çıkıyordu sanırsam. 250 kHz. İnelim aşağıya. 4 kHz. Burada yanında görüyorsunuz Duty Cycle var. Select'e bastım. Duty Cycle 50. Doğru. Burada tam olarak her şeyini gösteriyor diye hatırlıyorum. Sona düşürdük 0. Arttırıyoruz. 83 0 tabii %100 diyemeyince 0 96. Gayet güzel. Duty Cycle da gösteremeyen multimetreler olduğunu biliyoruz. Yine Hertz'e geri gelelim. Sinüs gösterebiliyor mu? Dat. Patladı. Sinüs ölçemedi. Tabi bu düşük voltaj 3 volt filan sinüs olunca her multimetre bunu beceremez. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu da anladık. Amper, miliamper. Bunun güzel bir yanı var. Miliamper de burada. Sadece 10 amper için burayı kullanmanız gerekiyor. Miliamper de burada. Ölçelim miliamperimizi. Zaten DC. Zaten buradan bastığımızda AC'ye de şeyi geçiyoruz. True RMS olduğunu da gösteriyor bize, söylüyor. Burada da yazıyor zaten. Şimdi akımlarımızı ölçelim. 1 miliamper. Hop. Heh. 1 miliamper. Güzel. 10 miliamper. Güzel. 100 miliamper. Makul. 200 miliamper. O da güzel. 500 miliamper. Bunun 400 bir şey göstermesi lazım. Güzel. Biraz düşük gösteriyor ama makul. Şimdi gelelim esas sıkıntıya. Şu arada 999.9 miliamper diyor. Yani şu kademedeyken ben 1 ampere kadar ölçüm yaparım diyor. Ama içindeki sigorta yarım amperlik, sigortanın altındaki PCB'de 0.6 amperlik diyor. Haliyle burada 1 amper ölçemezsin. Normalde bu miliamper kademesini genelde 400 miliamper, 500 miliamperde tutarlar. O iyi olmaz. Yani 700 miliamper ölçecek olursun. Olmaz. Hadi buraya gelirsin, resolution, çözünürlük düşer. Genelde bu miliamper kademesi de 1 ampere kadar ölçebilen multimetreleri seviyoruz. Burada da öyle bir şey var diye ben sevinmiştim. Ama içini açıp bakınca ve kılavuzda da yazınca burada niye böyle yazıyor da içinde öyle? Hiçbir yerde, kılavuzu dışında hiçbir yerde bu bilgi yok. Bu bir ayıp. Bunun düzeltilmesi lazım. Burasını beğenmedik. Hadi şu propları sökmeden önce bir alternatife bakalım. Bunu takalım. Çarpılmadan.
217 True RMS voltajımız. True RMS olduğunda bize böyle bağıra bağıra söylüyor şurada. Gayet güzel. Mis gibi ölçümünü de yapıyor. Burada bir Auto Apo yazıyor. Bu Apo kim diye sormayın. Bunları niye bu kadar birbirlerine yapışık yazdılar bilmiyorum. En azından şu yukarıda sağda solda Auto modunda olduğunun göstergesi. Ama Apo otomatik power off, yani kendi kendine kapanma özelliğinin aktif olduğunu gösteriyor. Bunları yan yana yapınca Auto Apo sanki böyle otosanayideki bir dükkan adı gibi geliyor. Ona idare edeceksiniz artık. Burada bir NCV var. NCV'de şey modu var mı bakalım. Live modu hiçbir yerde yazmıyor ama varmış. Live yazmıyor. Bunu da unutmayın. Live modunu kullanacaksanız, yani kırmızı probu faza değdirmek suretiyle kullanacaksanız siyah probu mutlaka sökün. Çünkü buraya değdirdiğinizde o voltaj burada da var. Aman ha. Çarpılırsınız, benden söylemesi. Bunu her videoda hatırlatıyorum. Önemli. Şimdi NCV'ye geçtiğimize göre probları bir çıkaralım. NCV'ye geldik. Kimse yok. Eh be. Ya faz şurası. Şuraya değdiriyorum. Hala iki kademe. Hani üçüncü kademeyi bari göster ya. Değil mi? Bu da neden biliyor musunuz? Bunun içinde şu PCB'nin üstünde tel koymamışlar. Şunun içine gelen bir tel lehimlenir normalde. Onu lehimlememişler. Haliyle şey biraz zayıf. NCV kısmı zayıf. Onu beğenmedim. Ha, alırsanız bunun içine bir tel lehimleyip tam şuraya yaslarsanız çok başarılı sonuçlar alırsınız. Bunlar kötü ölçmüyorlar. Sıcaklığa gelelim. Sıcaklıkta tabii otomodu yok. Apomuz kaldı bir tek. 32 dereceymiş burası. Evet, hakikaten yanıyor zaten. Select'e bastığımızda Fahrenheit'e geçiyoruz. 87 dereceymiş. Yanıyoruz. Bu da böyle. Sıcaklık probunu takayım. Sıcaklık probu ayrık. Taktık. 34 diyor. Dokunalım elimizle. 35. Hadi. 36'yı yakalayamadık. İşte bu da böyle. Hemen soğuyacak mı? Bıraktım. 34, 33. Evet. Sıcaklık probu da gayet güzel çalışıyor sıcaklık bölümü. Max Mini Range Hold'un olduğunu söylemiştik. Beğendiğim bir cihaz. Şimdi gelelim son sözlere. Artılarını eksilerinden bahsedeceğiz. WinAPEX ET8104. Küçük, çantada yer kaplamayacak, kıyıya köşeye atabileceğiniz, silikon kılıfı olan, 9999 count olduğu için kolay kolay range değiştirmeyecek. Yani atıyorum 3 volt falan ölçecekseniz 3 volt ile 8 volt arasında rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Normalde 4000 count multimetreler orada 3 tane range değiştirir, 2 tane range değiştirir. Bunu da tek range'de bayağı geniş aralığı ölçebilirsiniz. Bu güzel. Proplarını beğendim. Kalın uçlu ama uçları sivri, güzel proplar.
Buna yakışır. Gayet güzel problar. Kaliteli görünüyorlar. Sıcaklık probunun çıkıyor olması güzel bir şey. Çıkmayanını görmüştük çünkü. Şimdi bunlar artıları. Beğendim. Ekranı çok güzel görünüyor. Karanlıkta maranlıkta da tabii buna ihtiyacınız yok. Arka plan aydınlatma sürekli olduğu için zifiri karanlıkta bile pırıl pırıl görüntü alacaksınız. Hatta gözünüzü bile alabilir. Feneri var. Güzel. Tam elektrikçi ya da başlangıç multimetresi diye düşünülebilir. Nadir kullanılacak cihazlardan biri. Çantada hani sahada kullanılacak cihaz olabilir. Pil ömrü endişe verici çünkü bu ekran açıldığı zaman sürekli bu iki tane buradaki led açık kalıyor. Sıkıntı olabilir. 2.3 voltla bile çalışır diyor ama yani şarj edilebilir pillerle limitte olursunuz demek. Alkalin pil kullanmak şart gibi duruyor. NCV hassas değil dedik. Süreklilik için bir led ışığı yok ama ekran yeterince gösteriyor. Sigortasından bahsettik. Orayı hoşuma gitmedi. Ne önerilebilir? Şurada kaldığı yeri hatırlayabilir. Burada mesela ilk açılış şeyi şu süreklilik testi olsa. Bir de bunun veya normal ekranlı versiyonu olsa ki pili çabuk yemese. Hem 9999 count hem de pil yemeyen bir versiyon olsa bunun. Bir üst modeli, iki üst modeli. Gerçekten muazzam olurdu ama ben bunu da beğendim. Bol pil değiştirmek sizin için sorun değilse, bu ekranda size yakışıklı geliyorsa alın kullanın. Ben bunu tavsiye ederim. Özellikle fiyatını da düşündüğümüzde 10 numara cihaz. WinAPEX ToolTop'un markası, güzel kaliteli şeyler yapıyorlar. Fiyatını düşündüğümüzde bence güzel bir ürün, iyi bir ürün. Dediğim gibi tek sıkıntısı şu pil ömrü. Ben Mete Hoca. Kullandınız mı ettiniz mi bunları bir yorumlara etleri yazın. Takip edin, beğenin, abone olun vesaire vesaire bunları yapın. Bunların faydası oluyor anladığım kadarıyla. Elektronikle kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.